Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hamsi Tava videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün bakın ekranda Kenji var.
Kupa kasacağız. Kupa kasacağız.
Yani Kenji'yi satın alamayacağız. Çünkü paramız yok.
Kupa kasacağız arkadaşlar. Abim saçmalıklarını. Sushi etkinliği bitmiş.
Yemin et. Lan niye günü niye günü gidilen sushi gelmiyor?
Lan. Ha gelmiş gelmiş.
Tamam, düzeldi ya.
Hı. Ne oldu ya buna?
Yarısını bitirmişiz wasabilerin.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bugün yayında değilken şey çıktı.
İki kostüm çıkardık.
Tanuki Sprout'tur nedir bakın. Profilimiz de var. Bir de Tara da çıktı bize.
Arkadaşlar arkadaş.
Bir tane daha çıkma ihtimali var. O da şey. Hangisi?
Arkadaşlar arkadaşlık atacaksanız atın. Tara çıktı bir de. Bir de
Durun bakın, burada biraz bekleyelim.
arkadaşlık atıyorsanız atın.
I D'miz. Dur. Hatta biz short olarak da atarız videonun. Bakın ismimiz Baba Oyunda Kaya.
Da.
Sol alt, sol üstte yazıyor. Solda.
Arkadaşlar dünyanın en iyi oynayanlarından birisi Kottur, arkadaşlık istiyor atmak istiyorsanız buradan atabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Dünyanın en iyi oynayanı.
Yok lan, çok kötü oynuyor.
Oğlum bir sürü karakteri var. Baksana, on ikincisi de var.
doksan bir karakter olması gerekiyor da bunun doksan karakter. Bu beyaz kediye de arkadaşlık atabilirsiniz. Biraz pislik birisi ama neyse.
Bak onun da tarası var.
Ha, onun da varmış. B S beyaz kedi beni kulübünden attı. Şerefsiz. Neyse bunu boş verelim. Tamam, biz oynamaya başlayalım. Kupa kasacağız. En düşük kupadan baş.
Arkadaşlar ben yayın açacağım.
Evet.
Yarın, yarın yayın açacağım.
Hı hı.
Yarın değil, pazartesi günü yayın açacağız. Yani ben açacağım. Açacağım şey. Bin kupa olmayan ama bin kupaya en yakın dört karakteri bin kupa yapacağız. Ne kadar zamanımız olursa olur, olursa olsun. Ne kadar zamanımız kalırsa kalsın. Anne benim var.
Evet.
Bir dakika Tahir'cim dur.
Sen kapıyı kapatsana Ahmet.
Şimdi on yedi bin beş yüz kupamız var.
Ben bütün karakterle iki yüz kupa yapıyorum diye e, seri başlayacağım. Eğer ki bütün karakterle iki yüz kupa yaparsam bütün karakterler artık beş yüz kupa yapmalıyız yani.
Şimdi en az kupa. En aşağı in şimdi.
iki yüz kupa yapacağız bütün karakterleri.
Tamam.
Ne olur?
Şimdi iki yüz kupa olmayanlardan başlayalım. Carl.
E, bu iki yüz kupa değil. beş kupa da olsa iki yüz kupa olur.
Sonra Taha'dan sonra ben oynuyorum.
Hayır.
Tamam lütfen.
Ben oynayacağım. Sen ödevini yap.
Tamam sen oyna. Tamam tamam tamam.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben benim bir video var. Video sonunda onu gösterilen videoyu e, çalabilirsiniz. Zaten çalıyorsunuz her şeyi. Hadi lan. Yeşil ekran veletleri, bunu da çalın sıkıyorsa.
Takipçilere velet deme. Çok ayıp.
Hayır, yeşil ekran veletleri takipçileri.
Tamam, yeşil ekran ne oluyor?
Ha, hop. Oy.
Oy.
Şöyle kaçtım lan bul.
Bul.
Diktir git.
Tek attı.
<laughs> Neyse biraz vurduk.
Sansürle sansürle küfür etme.
Tamam, ağzımdan kaçabiliyor bazenleri. Özür dilerim arkadaşlar.
Yenildiğin için mi?
Keşke dünya birincisi olsa da. Oğlum bu Haşkar Egze nasıl aldı lan bu Brock'u?
Hacker exe. Hacker exe.
Bro nasıl aldı? Bro pes puls aldı.
Şimdi ta bak bence savaş topu oyna bu sefer.
Yok yok, hesaplaşmada daha çok kupa geliyor ezik.
Savaş topu aslında bak daha mantıklıdır. İleri atarsın o topu. Aksesuarını basarsın. Oğlum sen niye hep ortada doğuyorsun?
Ha.
Anlamadım.
Bilmiyorum ki.
Ortada kutu da yok. Olmadığın zaman bin kutu çıkıyor ortadan. Öyle vurma. Duvara doğru vur. Ha öyle bak.
Hızlıca alalım kutularımızı.
Ona vurma, onunla uğraşma, onun canı.
Ha, ben bununla uğraşacağım.
Botu tıklama. Tamam.
Aldım şunu.
İki. Hemen şu aşağıya kutu.
Arkadaşlar sen botlarla oynuyorsun ezik gel versus derseniz değil. Ben botlarla oy- oynamak istemiyorum ama serim var, iki yüz kupa yapacağım bütün. Ya bot çıkacak ya usta çıkacak yani. İyi oynuyorum genelde ama bazen sen diye kesebilecek miyim?
Sen de sen de sen de öldür.
Karşıya botlar çıkmış.
Bak bot.
Dur, o ölür orada.
Öldü.
Şu bana sataşmaya geliyor.
Amber, Amber seni öldürür. Bence dibine aksesuarla gidip şey yapabilirsin.
İnternetim çekmiyor.
Bak sen de öldü. Sen de Amber'ı öldürdü. Oha.
Oha. Ay ilk defa gördüm.
Spor özelliğini kullan. Spor özelliği. Lan niye kaçtın? Öldürürdün.
Canım istedi şöyle.
Vur vur. Bak.
Ya. Ben internetim çekmediği için ben gidiyorum ilerlere.
Neyse. Hadi geliyorum. Kaçıncısın?
Hı, kaçıncıyım? İk, üçüncüyüm. İyi.
O zaman dört karakteri iki yüz kupa yapalım.
Evet.
dört, üç, beş. Otur. Hadi. Oyunun sesini kısmıştık. Şimdi açalım.
İki gıdım açtım ya, efsane çıkmayacak gibi. Ender. Neden bilmiyorum.
Tamam. Biriktirin, biriktirin.
Önceden söyleyecektin abi.
Dur şimdi. Bu bitti.
Aa bu bitmiş. Jesse.
Hayır ya.
Jesse.
Bakayım. Kaç karakter var bak bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
iki, üç, dokuz, on, on bir, on iki. on iki karakter var.
Bunları biz yaparız arkadaşlar.
Birlikte sizle.
Video dışında da olabilir. Video içinde. Videoyu e, sekiz dakika yapmayı planlıyorum. Yok yok sekiz dakika olmaz. Bir on beş dakika olur ya.
Ben de sana taktik veririm.
Bu maçtan sonra P P S'yi arttıracağım. Ha, P P S kötü.
P P S H P P S H. Ölme. Vur bir tane daha.
Tamam, Dynamite keser diye düşünüyorum.
Ezik ya. Vallahi bir adam öldüremedim.
Bana mı?
Hayır lan, Dynamite'a diyorum.
Lan!
Şimdi ben oynayayım bir tane.
Ah ya. Tamam, ben tuvalete gidip geliyorum, sen oyna. Troll.
Arkadaşlar daha yine ben devam ediyorum. Ben Jessie ile devam değil.
Hayır, Jesse'yle oynayacağım.
Ben başkasıyla oynayayım dur. İlla hepsini yapacağız zaten. Ben ben Griff'le oynamak istiyorum. Abi zaten çok güçlü. üç binden fazla vuruyor. Bak şu an altı seviye. üç bin üç yüz, üç bin dört yüz falan vuruyor. Bakın. Kutunun canı kaç? yedi. yedi bin. Bak ona bir vursam canı üç bine kadar düşer. üç bine vallahi şaka yapmıyorum. üç bin. Al. Bak üç bine kadar düşer. Çok güçlü Griff. Griff var ne? altı seviye bak. O kadar güçlü ki. Bakın. Yani Griff oynayacaksanız yakından vurun. Çok fena vuruyor. Ölmeden hemen kaçayım şuradan. Bot değil o. Tamam oynadığı gibi. Ben botlarla oynamam. Agam. Aga öleceğim öleceğim. Bakın ama Griff oyunun yani en çok hasar veren karakteri. Bakın altı seviye ve üç bin vuruyor.
Nereden diyorsun ki?
Daha demin bak kutunun dibine girdim. üç binden fazla vurdu. Gel lan Surge, seni öldürürüm ben.
üç dört bin falan mı?
Şuraya geç.
Sen niye Griff oynuyorsun? Jesse'yi yapacağız ama.
Bakın bak dört bin. Bak Bonnie gel.
Kes onu. Şöyle
Tamam.
atacağız. Atmana gerek yoktu ama neyse. Büyük ihtimalle sana gelecek. Çok vuruyor yalnız.
Abi abi. Sen beni oradan öldüremezsin mister P.
Tamam, Edgar ölecek orada. Büyük ihtimalle.
Wee. Öldü.
Tamam. Onu öldürürsün sen yani.
Bak tek atarım. Baksana. Griff ne kadar güçlü.
Tamam, sıra bende. Bende sıra.
Bak yüz altmış dur.
Sıra bende.
Hediyemi açayım.
Hediye yok. Diğer türlü.
Abi bu şaka mı?
Ha?
Şunun şurada otuz bir yazması şaka mı ya?
Ha, şaka, çok iyi şaka.
Ha wasabi ben açayım.
Ben tamam, sen aç.
Sushi'yi. Artık yani sekiz çıkarma taktiği biliyorum ben.
Oğlum Griff ne ara buraya geldi lan?
Tamam tamam bir oyun oynadık hepsinin önüne geçti.
Hı.
Tamam hadi oyna Griff'le. Bak Griff'le oyna, tavsiye ederim.
Ne ben Jesse ile oynuyor.
Ha, bence savaş topu oyna.
Ya bununla savaş topu olmaz ki.
Tamam çift oyna. Ya tamam hadi oyna nasıl oynuyorsan.
Ha.
Hadi bir sekizli çıkalım. Sadece wasabi çıksın. Ya ben Kenji'yi almak istiyorum. Kenji'yi verir.
Bak ben taktiğini biliyorum.
Hı.
Bak kılıcın, kılıcın olduğu yön.
Al işte.
Bak çok kolay.
Gitti önümde şey verdi ya.
Bak ben varken ben varken burada kutu vardı.
Havadan vurmaz mı? Bu bana havadan vuracak ya.
Yemin ederim. Tam uzaklaş.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Onu öldürürsün. Bir mermi.
Tamam.
Yes. İki senden.
Biz bayağı bir vuruyoruz. iki bin vuracağız artık. Yok lan iki bin bile vuramıyoruz. Şöyle.
Onu öldürürsün bak. Beri kolay karakter.
Beni şöyle kesemedim dur.
Tüh. Ota vursaydın alırdın.
Uğraşmayacağım. Uğraşmayacağım.
Ota vursaydın alırdın. Bak.
Bak herkes bana düşman oluyor ya.
Nani geliyor Nani bak. Nani seni öldürür işte.
Nani keser beni.
Nani. Nani çok güçlü. Uzaktan vursan öldürürsün onu söyleyeyim. At.
Ya taret bile bir işe yaramıyor. Aksesuarım var iyi ki de.
Yanlış yere attım. Bak Nani çok güçlendi.
Aksesuarım bayağı iyi.
Bir tane vuramadın he.
Ha.
Oh. Bütün yükleri çalıyorlar. Bir tane daha.
Hadi.
Bir tane daha. Hop. Ah, enerjiyi al alttaki.
Hadi taret.
Git git ya yukarı git. O kadar da korkma. Sen daha uzak menzilin var senin. Ama o kadar da değil yani.
Benim menzil. Benim menzili bir mesela hayır.
Bir mermin tutmadıysa üçü de tutmaz. Öyle düşün.
Şöyle tam bunlar kavga ediyor. Ben öldüreceğim öyle kendisi. Özelliğim bir de olsa ben.
Tamam. Kim kaldı? Kim vardı o yukarıda?
Hı? Ee, Karl.
Karl mı? Tamam. Karl zor.
Karl'ı keserim ben.
Sağ tarafta.
Buralarda olması lazım. Gelmiş çakal.
Spor at.
Oraya atmış.
Aksesuar. Vur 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 taret.
Hadi kes. Kes hadi taret.
Canını çok indirdi. Bir mermi. Aga be kaçıyor lan bot. Hem de bot yani şaka mı?
Aa. Oh tamam aldık. Korktum bir an.
Aslında Karl'ın bir mermisinden ya. Ayşegül reddet reddet sushi. Ha ver ben açayım.
Tamam sen aç. Yes ikili. Hadi bir dörtlü. Tamam.
Tüh sushi de çıkmadı.
Ya wasabi bile vermedi ya. Aa,
Taraya çok iyi.
ben bunu alacaktım, ikili almamışım. Tamam iyi. İyi oldu.
Ben sıra bende.
Niye, sen oynuyorsun, sırayla oynamıyoruz.
Of ya ben de öyle sandım.
Hmm, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Bana verdim ya ben de öyle.
Ya ve ya garibanlık yapıyor arkadaşlar.
Çok üzüldüm ama.
Bana ne?
Lütfen.
Lan bir telefon için ağlıyorsun ya.
Kes lan. Ya ver.
Bebe.
Ver.
Bebe sana verilmez.
Allah'ım. İnşallah baba gel.
Siktir git.
Knockout.
Devam ediyoruz. Video on iki dakika oldu. Jesse'yi
Ha bak basabilirim.
biliyorum.
Onu aksesuarla şeyini oraya atsan çok iyi olmaz mı?
Dur ben şu arkalardan vuracağım şimdi.
Ya oğlum ben bunu kasa soygun sandım.
Nasıl soygun yok ki.
Soygun sandım ben bunu.
Hadi bir özellikle o.
Oğlum girsene alana. Boş boş zıplıyor. Max etseydin iyi olurdu. Max'de iki yüz kupa değildi. İlk Max'in yüz elli kupa yaparsın bari saydık ya.
Arkadaşlar şuraya koydum. Vurdum.
Aksesuar.
Ben aksesuar bassaydık bari.
Bari alanın içine atsaydın dursaydı orada.
Ben Taretin çok uzakta.
Bas. Basma basma dur.
Yok yok, süresi var.
Adamlar gelsin. Basma gerek yok. Oha.
Üüüü.
Oğlum bu ne? Ordu çağırdı lan adam.
Abi biz bir şey yapmamıza gerek.
Biz taret ordusu yaptık ya. Üçümüz de taretliyiz.
Evet ya.
Bak eş de taretli.
Benimki koruyor her tarafı.
B'nin tareti yok ama olsun.
Birinin tareti yok. Aksesuarı var. He, birinin tareti var aslında araları.
Bir o taret mi? Hop hop hop. B'nin aret taret.
Bence bu tareti.
Aksesuar var. Aksesuar var. Aksesuar var. Oo, oğlum bu.
Oo. Dur. Ben şuraya attım özelliğimi, buradan vursun bu. Tamam, yendik.
Ezikler oğlum çok kolaydı bu.
iki yüz K oldu galiba.
Style ben açıyorum. iki yüz K mı?
Yok lan.
Bir maç oğlum. Hadi. Buna iki yüz yapalım. Başka karakter. İki tane yapmış oluyoruz.
Baş... Video çok uzun oluyor ama.
Tamam. Bir tane daha yapalım. Video bitsin.
E, oha, beş maç gerekiyor.
Bakayım kaç dakikalık video.
on dört oldu.
Hı, çok uzun oldu. Bak on beş dakika geçti. üç maç sadece. Bak yani.
Arkadaşlar bu maçla beraber kaç kupa kastığımı yorumlara yazını sabitleyeceğim. Bakalım, bir de kalp atacağım, like atacağım. Ne yapabilirsem o kadar yapacağım. Bu maçı kaybedersek daha videoyu bitireceğim. Ben video dışında bayağı bir kasacağım arkadaşlar. Abimle birlikte. Canlı yayında da kasarız. İnşallah. Kasacağız.
Canlı yayında ben bin kupa yapacağım bazı karakterlere. Bak ben yapıyorum bin kupa, sen düşüyorsun.
Ya bir şey olmaz ya. Oyunda alabilir.
Oo bak Shelly mantıklı. Shelly'nin kupası yüksek ama.
Hop, tamam şöyle bir gel.
Bir de bu, buna uygun değil.
Keser ya.
Angel ölüyor, Angel ölüyor.
Angela, Angela gıcık ya.
Angelo korkuyor bizden.
Gıcık Angela. Ben taretimi niye oraya koydum bilmiyorum.
Onu keşke tarete hasar verebilse. Belli mermilerin arkasından gitsen ölmezsin. Biliyorum. Yanında oluyor. Vursun bak istediği kadar vursun yani. Ya hayır hayır hayır.
Hadi vur lan.
Aksesuar.
Ben niye şuraya attım?
At. Aksesuarın arkasına saklan. Angelo sana vuracak.
Hadi elli yedi yaptık, öndeyiz. Hadi bizimkiler.
Of çok iyi.
Son maç.
Oğlum bu Angelo var ya çok gıcık. Ölmüyor bir saattir.
Harbiden ya. Kaybedeceğimizi düşündüm ama yeneriz diye düşünüyorum.
Kaybedeceğimizi düşünüyorum ama yeneriz diye düşünüyorum.
Kaybedeceğimizi.
Öyle bir şey mi var?
<laughs> Kaybe İlk başta kaybedeceğimizi düşünüyorum ama yeniyoruz.
Oğlum bak Angelo artık Angelo artık gıcıklığının bedelini aldı.
Hadi tamam, yendik. Tamam, Star Hedefim ben açayım suçu.
Ben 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 lütfen.
Tamam. Ya bir efsane çıktı ağlayacağım ya. Neyse video bu kadar olsun.
Hayır hayır daha bir tane daha yap.
Ya bak on altı dakika oldu, daha fazla oldu hatta ya. Baksana çok istiyor.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Ee, videomuz like atıp abone olun. Benim hedefim beş yüz aboneye geçmeye kaydı. Görüşürüz.